Sorumuzda denmiş ki yukarıdaki gelişmelerin oluş sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiş? Seçeneklere baktığımızda arkadaşlar Mehmet Ali Paşa isyanı görüyoruz. Evet, Mehmet Ali Paşa isyanı gerçekleşiyor. Hepsinden önce Mora isyanını bastırdıktan sonra söz verilen yerler Mehmet Ali Paşa'ya verilmeyince Mehmet Ali Paşa isyan ediyor. Birinci sırada Mehmet Ali Paşa isyanı olması gerekir. Bu şekilde baktığımızda cevap E'dir. Devam ettiğimizde Mehmet Ali Paşa'ya güvenemediği için Sultan II. Mahmut Ruslarla Hünkar İskelesi Antlaşması'nı yapıyor. İkinci sırada bu olması gerekir. Rusların işin içine girip sıcak denizlere inebileceğini gören İngiltere, Londra Boğazlar Sözleşmesi'ni devreye sokarak Rusların önünü kesmeye çalışıyor. Dolayısıyla 3. maddede sonda olması gerekir. Sıralama 3, 2, 1 şeklinde olması gerekir. Cevap E'dir. Sorumuzda denmiş ki Osmanlı Devleti'nin aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle Rusya'nın desteğini sağlaması Boğazlar sorunun ortaya çıkmasına ortam hazırlamıştır? Osmanlı Devleti Padişahı II. Mahmut, Mehmet Ali Paşa'ya, Mısır Valisi Mehmet Ali Paşa'ya güvenemediğinden dolayı Rusların desteğini sağlamak için Ruslarla Hünkar İskelesi Antlaşması'nı imzalıyor ve böylece Ruslar Osmanlı Devleti'ne Mehmet Ali Paşa'ya karşı destek vereceğine söz veriyor. Bu olay İngiltere'nin işine gelmediği için İngiltere meseleye müdahale ediyor ve Boğazlar sorunu artık ortaya çıkıyor ve uluslararası bir sorun haline geliyor. Cevabımız D seçeneği oluyor. Öncülümüzde denmiş ki Osmanlı Devleti'nde Mısır sorunu kısa sürede Avrupalı devletlerin müdahalesine ile uluslararası bir sorun haline dönüşmüştür. Aşağıdaki antlaşmaların hangisi Mısır sorunuyla ilişkili olduğu savunulamaz? Kütahya Antlaşması Mısır sorunu ile ilgilidir çünkü Mehmet Ali Paşa ile Osmanlı Devleti arasında yapılmıştır. Hünkar İskelesi Antlaşması Mısır sorununa ilgilidir çünkü Rusya ile Osmanlı Devleti arasında yapılmış Mısır sorununa çözüm olması için. Londra Konferansı İngiltere'nin meseleye müdahalesiyle yapılmıştır. Mısır sorununa ilgilidir. Londra Boğazlar Sözleşmesi de yine Mısır sorununa ilgilidir. Ama Edirne Antlaşması'nın Mısır sorununa bir ilişkisi olduğunu söyleyemeyiz. Cevabımız E seçeneği, C seçeneği. Öncülümüzde denmiş ki Mısır Valisi Mehmet Ali Paşa'nın isyanı Avrupalı devletlerin müdahalesi sonucu 1840 Londra Protokolü ile çözümlenmiştir. Bu durum Mısır sorunu ile ilgili yargılardan hangilerinin göstergesidir? Dış sorun haline dönüşmüş. Evet, Avrupalı devletler meseleye müdahale ediyorsa Mısır sorunu dış sorun haline dönüşmüştür. Doğru. Osmanlı Devleti itibarını sarsmıştır. Evet, Avrupalı devletler meseleye müdahale edip dışarıdaki bir protokolle bu mesele çözülüyorsa demek ki Osmanlı içindeki problemi kendisi çözememiş. Dolayısıyla bu da itibar sarsıntısı anlamına gelir. Toprak kaybıyla sonuçlandığıyla alakalı bir bilgiye ulaşamıyoruz. İlk iki maddeden cevabımız C seçeneği oluyor diyoruz.
Sorumuzda denmiş ki 1841 yılında imzalanan Londra Boğazlar Sözleşmesi ile aşağıdaki devletlerin hangisinin boğazlar üzerindeki çıkarları zedelenmiştir? Bu antlaşmadan önceye baktığımızda Hünkar İskelesi Antlaşması var Osmanlı Devleti ile Rusya arasında. Rusya bu antlaşmaya göre boğazlar üzerinde hakimiyet kurma düşüncesi olduğunu görüyoruz ve en azından boğazlardan serbestçe geçebilecek. Ama Londra Boğazlar Sözleşmesi ile İngiltere meseleye müdahale ediyor. Rusya'nın bu çıkarını zedelemiş oluyor ve Rusya Londra Boğazlar Sözleşmesi'nden istediğini alamamış bir şekilde çıkmış oluyor. Dolayısıyla çıkarı zedelenen Rusya oluyor. Öncülümüzde denmiş ki 1908 yılında İngiltere ile Rusya arasında yapılan Reval görüşmelerinde İngiltere Rusya'yı Balkan politikasını serbest bırakmıştır. Bu durumun anlayışlardan hangisinin etkinliğini artmasına ortam hazırlamıştır? Rusya serbest kalınca ne yapacaktır arkadaşlar? Rusya sıcak denizlere inmek için hareket edecektir. Sıcak denizlere inmek için ise Panslavizm politikasını kullanacaktır. Yine Balkanlarda milliyetçilik ayaklanmalarını destekleyip Osmanlı'nın Balkanlardan çekilmesini hızlandıracaktır. Ama sömürgeciliğin etkinliğinin artmasıyla ilgili bir özelliği yok. Çünkü Rusya'nın sömürgecilik yapmak gibi bir gayesi yok. Çünkü toprakları kendine rahat rahat yeten bir devlettir. Cevap 1 ve 2 yani C'dir. Sorumuzda denmiş ki aşağıdakilerden hangisi Osmanlı-Rus rekabeti neticesinde imzalanan antlaşmalardan biri değildir? Osmanlı-Rus rekabeti varsa demek ki Osmanlı-Rus Savaşı var. Yaş Antlaşması 1792 Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra imzalanmış. Edirne Antlaşması Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra imzalanmış. Paris Antlaşması yine Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra ve Berlin Antlaşması Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra imzalanmıştır. Baltalimanı Ticaret Antlaşması Osmanlı-İngiltere arasında imzalanmış bir ticaret antlaşmasıdır. Rus rekabetiyle ilgisi yoktur. Cevap A'dır. Öncülümüzde deniyor ki Balkan Savaşları sonucunda Balkanlarda yaşayan binlerce Türk kaybedilen topraklardan Anadolu'ya göç etmiştir. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine ortam hazırladığı savunulabilir? Evet, 400-500 bin Türk'ün Balkanlardan Anadolu'ya çok zor şartlarda göç ettiğini biliyoruz. Dolayısıyla Anadolu'da Müslüman Türk nüfusunun yoğunluğun artmasından bahsedebiliyoruz. Osmanlı Devleti'nin toprakları küçüldüğü halde Anadolu'ya gelen göçlerden dolayı Anadolu'da Müslüman Türk nüfusu artmıştır. Cevabımız E'dir. Sorumuzda denmiş ki Boğazlar sorunun ortaya çıkmasında aşağıdaki antlaşmaların hangisinin şartları etkili olmuştur diye soruyor arkadaşlar. Boğazlar sorunun ortaya çıkmasının temel sebebi Hünkar İskelesi Antlaşması'dır. Hünkar İskelesi Antlaşması ile Osmanlı-Rusya arasında bir dostluk ilişkisi olmuş ve Rusların Boğazlara gelme, Boğazlara yerleşme tehlikesi ortaya çıktığı için İngiltere meseleye müdahale etmiş ve Boğazlar sorunu uluslararası bir sorun haline gelmiş. Dolayısıyla bunun temel sebebi Hünkar İskelesi Antlaşması'dır. Aslında Hünkar İskelesi Antlaşması'nın da öncesi vardır ama bize o sorulmadığı için onu anlatmamıza gerek yok. Cevap B'dir.
Öncülümüzde denmiş ki 1. Balkan Savaşı'nda Osmanlı'ya karşı ittifak kurarak savaşan Balkan devletleri daha sonra Osmanlı'dan alınan toprakları paylaşamayınca birbirleriyle savaşa başlamışlar. Böylece 2. Balkan Savaşı çıkmıştır. Buna göre hangilerine ulaşılabilir? 1. Osmanlı Balkan Savaşları'nda birden çok devletle mücadele etmiştir. Evet, bunu söylüyor. Balkan devletleri dediğine göre demek ki Osmanlı birden çok Balkan devletlerinden savaşmış. Bir ittifaktan bahsediyor zaten. 2. Birinci Balkan Savaşı'nın sonucu 2. Balkan Savaşı'na neden olmuştur. Evet, alınan toprakların çoğunu Bulgaristan arasında alınca kendi aralarında savaşa tutuşmuşlar. Doğru. İkinci Balkan Savaşı'nda Bulgaristan ve Osmanlı birlikte mücadele etmiştir. Hayır, böyle bir şey yok. Osmanlı da Bulgaristan'a savaş açıp Kırklareli ve Edirne'yi geri almıştır. Cevabımız ilk iki maddeden D seçeneğidir. Sorumuzda denmiş ki yukarıdaki sorunlar Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki savaşlardan hangisinin kaybedilmesine neden olmuştur? Bakalım, Osmanlı Devleti birçok cephede savaşmak durumunda kalmıştır. Bundan ulaşamıyoruz. Orduda siyasi görüş ayrılıkları yaşanmıştır. Evet, Osmanlı ordusuna siyasi görüş ayrılıklarının yaşandığı savaş 1. Balkan Savaşı'dır. Oradaki askerlerin bir kısmı erken terhis edilmiştir. Evet, Osmanlı Devleti 1. Balkan Savaşı'ndan önce Balkanlardaki orduların bir kısmını erken terhis ediyor ve böylece Balkanları koruyabileceğini zannediyor. Bunların tamamı 1. Balkan Savaşı öncesinde gerçekleşmiş olaylar ve böylece de 1. Balkan Savaşı'nda müthiş bir hezimet yaşamış Osmanlı orduları diyebiliriz. Cevabımız B seçeneği. Sorumuzda denmiş ki aşağıdakilerden hangisi Balkan Savaşları'nın sonuçlarından biri değildir? Bakalım. Türkçülük akımının özen kazanması. Evet, Balkan toprakları Osmanlı Devleti'nden gittiği için Osmanlıcılık fikir akımı ölmüş. Bunun yerine Türkçülük fikir akımı güçlenmiş. Osmanlı Balkan hakimiyeti sona ermiş çünkü Balkanlar elimizden gitmiş. Osmanlıcılık fikrinin başarısız olduğu Balkan Savaşları sonunda anlaşılmış. Balkanlardaki Türklerin azınlık konumuna düşmesine bu olay sebep olmuş ve burada Türkler akın akın Anadolu'ya göç etmek zorunda kalmış. Osmanlı-İngiltere yakınlaşmasının artmasıyla Balkan Savaşları'nın bir ilgisi yoktur. Cevabımız E seçeneğidir.